Cep telefonları dolandırıcıların tehdidinden bir türlü kurtulamıyor. Dolandırıcıların telefon açarak klonlanan telefon hattınızdan terör örgütüyle görüşülmüş, bunu düzeltmemiz için kontör yollamanız veya bankaya para yatırmanız gerekiyor sözleriyle başlayarak uyguladığı yöntem yeteri kadar deşifre edilince bu kez yeni bir sistem geliştirildi. Artı 393 koduyla başlayan cevapsız çağrıyı merak edip arayan vatandaşlar alo tuzağına düşerek görüşmenin dakikasına ortalama 50 dolar ödemek zorunda kalıyor. Son zamanlarda artan şikayetler üzerine emniyet telefon kullanıcılarına uyarılarda bulundu. Artı 393 ön koduyla başlayan numaralardan bırakılan çağrının dikkate alınmaması gerektiğini belirten emniyet birimleri, arama yapılması halinde arayan kişinin meraklı bir vatandaş olduğu için işlemin yasal olduğunu ve sonradan itiraz hakkı bulunmadığını belirtti.
Dolandırıcılığı yapıp akşama kapatması lazım. Hani polis takip edemesin diye.
Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı yetkilileriyle artı 393 ile başlayan numaralara karşı aramaların durdurulmasının mümkün olmadığını belirterek, çünkü bu İtalya'ya yapılacak aramaların engellenmesi sonucunu doğuracaktır açıklamasını yaptı. Dolandırıcılık yapmak amacıyla kullanıldığı saptanan bazı numaralar şöyle: Artı 393 105 73 84, artı 393 193 260 006, artı 393 193 260 016, artı 393 193 260 024, artı 393 193 260 030 ve artı 393 193 260 039.